Arkadaşlar bu gördüğünüz benim.
Şimdi biz böyle yapacaksak.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi böyle gördüğünüz benim küçüklük bebeklik odamı böyle çilek odamla uyumlu bir şekilde yapacağız. Evet, böyle gördüğünüz gibi. Öncesi ve sonrası yapacağız arkadaşlar. Takipte kalın, izlemeye devam edin. Markayı göstermiyor. Evet arkadaşlar, sprey boya aldım gördüğünüz gibi. Bunları şey yapacağım.
Renk.
Renkler. Böyle çok renkliler. Güzel. Arkadaşlar fuşya ve mor aldık. Yeter artık korona. Geç bir an önce.
Bu videoyu ilk ben atacağım.
Eli koksusun bir ya.
Öyle bir şey yapamaz. Vallahi izin vermem ha.
Kamerayı uzaklaştır. Kamerayı uzaklaştır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temizliyoruz.
Abisi temizliyor.
Abim temizliyor arkadaşlar. Abim de burada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle siliyorum. Evet arkadaşlar, zımparayla pislikleri sıyırdık. Sirkeli suyla temizliyorum arkadaşlar. Sonra cam sille temizleyecek. E, çünkü temizleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü pislikler yapışmasın diye. Abi şimdi cam sille mi sileceğiz?
Görüyorsun işte.
Sen boyayı kaldırıyorsun. Yani bence tamam, yeterli. Boyarken burası iz yapmayacak mı? Orada böyle çukur çukur kalmayacak mı?
Hı hı. Bitti. Çekeyim kendi, kendi videomu çekeyim. Benim elini çekme, sadece yaprakları
Al. Böyle mi?
Kağıt bant getirsek tutar mı acaba?
Bak kağıt bant getirelim.
He?
Güzel. Evet. Bunu açınca ne oldu? Bunu ben normalde de açtım yani bunun, bunun alakası yok. Bakın ne çok mu?
Başla.
Çalkala şunu bir beş dakika falan.
Ver.
Beş dakika mı?
Bekle şimdi. Tamam çek.
Tabakları niye pembe yapmadın? Duvara dikkat et. Duvara dikkat et.
Sus abim sus. Oh, kokusunu özlemişim ha.
Ay.
Ha, rengi çok güzel, tam aynı renk. Ya ne alakası var ya, saçma sapan konuşma.
Ha.
Onun diğeri var, onun yok mu? O zaman.
Ben alışkınım.
Niye? Senin cildin şey mi?
Ben boyaya alışkınım. Bunu kirpik aldım. Dur bakayım. Bez, ye bez gibi bir şey var mı eski? Peki peki.
Getirecek mi?
Hep şu başlıkla alakalı.
Başlık var sende.
Hepsi tıkalı.
E yine damla oldu. Onlar ne olacak? He?
Yani uzaklık en fazla bu kadar oluyor. Onunla da oluyor.
Damlalar düzelsene oğlum. Öbür tarafa bile sıçrattın lan.
Şu şeyi ver. Ee, adı ne onun? Kazıdım ya.
Paket bıçağı mı?
Maket bıçağının ucunu ver. Anca onunla düzelir. Oo, kafa yaptı ha.
Bence mahvettin oğlum ya.
E sen sen diyorsun hem al hem sonra mahvettin diyor.
Bitti yani, bozdun.
Sen dedin baba.
Pütür pütür oldu artık. E sen dedin maket bıçağı, ben ne anlarım ben maket bıçağından. Üstüne sıkacaksın şimdi, onlar da oraya yapışacak ha. Buyur.
Ah babam ah.
Vay vay.
Ben gayet güzel yapmıştım var ya baba.
Bozdunuz işte ya.
Evet, pis maket bıçağını aldı oraya sürdü.
Ya pis maket bıçağıyla ne alakası var baba?
Evet.
Bana karışmayacaksın.
Bak şuna kadar güzel oldu boyadı.
Yok damlalar şu oldu böyle oldu diye diye.
Daha bu bura var Yusuf.
Şimdi benim gel gel yakına gel. Çekmeyeceksin. Sa- sadece burası görünecek gel. Çekmeye başla şimdi. Ayağımı hiçbir yere çekmiyor. Sadece buraya. Kapat.
Çukur kaldı.
Çekiyor musun şu an? Aç şimdi. Tamam, telefonu bana ver. Bana ver. Bir verir misin?
İyi doğru değil yani. Anlıyor musun? Bak kullanmışım bunların hepsini.
Olur mu? Onu da o.
Ucu ucuna yeter.
O da iş, o işi o.
İşi o da ben de kaç sene oldu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolabım böyle oldu. Ben buraya çıkartmalar da yapıştırdım. Bunlar da uyumlu olacak. Böyle çok güzel. Dolabım böyle oldu. Ben çok beğendim. Odamla da çok uyumlu oldu. Çilek odamla da. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.